Kuti, Rupi, Kuti, Rupi,
Aypa, Enda, Aypa, Enda, hepsi birlikte kare, kare, kare. Kuti, Aypa, Rupi, Enda, hepsi birlikte kare. Yeni yıl.
Aa, olamaz. Geç kaldım.
Biraz günlere. Tamam tamam geldim papatyalar.
Ben tüm çiçekleri suladım Enda. Artık dinlensek mi?
Hı? Senin de benim gibi iyi vakit geçirdiğini sanıyordum Kuti.
E, evet ama hava çok sıcak. Ben de çok susadım.
Haklısın Kuti. Arkadaşlar, bugün bir Haziran, yani yaz mevsimi resmen başladı.
Bakın arkadaşlar. Bu fotoğrafı tam bir yıl önce bugün çektirmişiz.
Ha?
Ne güzel bir gündü. Yazın ilk gününü denize girerek kutlamıştık.
Hı hı.
Gerçekten çok eğlenceliydi. <laughs> Keşke bir zaman makinem olsaydı. Böylece geçmişe yolculuk edip o günü tekrar yaşayabilirdim.
<laughs> Denize girmek için zaman makinesine ihtiyacın yok Kuti.
Ha?
Geçmişteki anılarımız ne kadar güzel olsa da bugünü daha güzel yapmak bizim elimizde.
Hı hı.
Haklısınız arkadaşlar. Hadi öyleyse denize girelim.
<laughs> İşte yeni bir haber. İzleyelim hep beraber.
Kare haber zamanı. Kare haber zamanı. Kare haber zamanı.
Kare haber zamanı.
Mutlu günler şehrin güzel sakinleri. Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Az önce çok tuhaf bir şey oldu. Kare ülkesi olarak iki bin yirmi yılına girdik. Evet evet, yanlış duymadınız. Henüz bir Haziran'dayız ama her yeni yılda büyük meydandan gökyüzüne yollanan yeni yıl balonları az önce havalandı ve iki bin yirmi yılına geçtik. Muhabirimiz Keçe şu an olay yerinde. Orada neler oluyor Keçe?
Aslan, yeni yılın bu kadar erken gelmesini kimse beklemiyordu. Şu an yanımda Bay Sayar var. Bay Sayar, iki bin yirmiye girmek için henüz çok erken değil miydi?
Neden böyle olduğunu ben de bilmiyorum Keçe. Yeni yıl balonları özel bir makine tarafından her yeni yılın ilk gününde otomatik olarak salınır.
O zaman iki bin yirmi yılına girdiğimiz kesinlikle doğru, öyle mi?
Hesaplıyorum, hesaplıyorum ama bir türlü bulamıyorum. Şimdi bu ay Haziransa...
Ba, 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 Bay Sayar, Bay Sayar! Sayın seyirciler, gördüğünüz gibi herkes kadar Bay Sayar'ın da kafası karışmış durumda. Ee, Aslan, sendeyiz.
Bu gerçekten inanılmaz. Yeni yıla girdik mi, girmedik mi? Bu karışıklık nasıl çözülecek? Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.
Vız vız, yardımın gerekiyor. Büyük meydana gideceğiz vız vız.
Ama nerede bilmiyoruz.
Hı hı.
Vız vız, araştırman gerekiyor.
Nerede, nerede, nerede? Bu yer nerede, bu yer nerede? Nerede, nerede, bu yer nerede?
İşte gezegenimiz. Okyanuslar, kıtalar, kare ülkesi. Ve kare ülkesinin batısındaki büyük meydan.
Teşekkürler Vız Vız. Şimdi nereye gideceğimizi biliyoruz.
Kuti, Aypa, Rupi, Enda. Her zaman birlikte çalışırız, birbirimize akıl danışırız. Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Merhaba Bay Sayar.
Bir dakika. Dört gün buradan, bir ayda şuradan olsa...
Bay Sayar, biziz kare takımı.
Hı, kare takımı! Sizi gördüğüme o kadar çok sevindim ki.
Size yardım etmeye geldik Bay Sayar. Galiba yeni yılın hesaplarını yapıyorsunuz.
Hı, evet ama bir türlü bu karışıklığı çözemiyorum. Buradaki hesaplara göre her yeni yıl bir Ocak'ta başlar.
Ama bugün bir Haziran.
Aynen öyle. Fakat nedense yeni yıl balonları bugün havalandı.
Bu çok tuhaf.
Hadi şu gizemi çözelim.
Kare zamanı. Kare zamanı.
Kare zamanı.
Kare zamanı.
Bana ayları ve mevsimleri gösteren kılavuzlar gerekiyor. Mikroskop değil, saat değil. İşte aradığım şey bu. Bir takvim.
Bana çok uzak yerleri arayacak bir araç gerekiyor. Dürbün değil, teleskop değil. İşte bu, bir cep telefonu.
Hı?
Arkadaşlar, eğer biz yeni yıla girdiysek dünyadaki diğer ülkeler de girmiş olmalı.
Haklısın Aypa. Ama bundan nasıl emin olabiliriz?
Ben güney ülkelerindeki arkadaşımı arayabilirim. Bakalım iki bin yirmi yılına girmişler mi?
Bu iyi bir fikir Kuti.
Hadi bütün dünyayı arayalım. <laughs>
<laughs>
Evet. Evet. Anladım. Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Ne oldu Kuti? Yeni yıla girmişler mi?
Hayır Bay Sayar. Arkadaşımın söylediğine göre güney ülkeleri hala iki bin on dokuz yılındalarmış.
Bu olamaz. Yeni yıla her zaman en son kare ülkesi girer. Tüm dünya iki bin yirmiye girmiş olmalı.
Hı? Bunu anlamamız için yıllar hakkında daha çok bilgi edinmemiz gerekiyor. Vız vız, bize bir yılın nasıl oluştuğunu anlatır mısın?
Nasıl bir yer, neye benziyor? Neye benziyor?
Yıllar dünyanın güneş etrafında dönmesiyle oluşurlar. Dünya güneşin etrafındaki bir turunu tam bir yılda tamamlar. Bu turun tamamlanmasıysa üç yüz altmış beş gün altı saat sürmektedir. Bir yıl, Ocak ayıyla başlayıp Aralık ayıyla biten on iki ayın toplamıdır. Dünya bir yıl süren turunu tamamladığı esnada dört mevsimde sırasıyla yaşanır.
Öyleyse iki bin yirmi yılına girebilmemiz için üç yüz altmış beş gün altı saatin geçmiş olması gerekiyor.
Peki tam bir sene yani on iki ay geçti mi?
Bir senenin geçmesi için dört mevsimi yaşamış olmamız gerekiyor Kuti.
Kışın kartopu oynadık. İlkbaharda açan çiçekleri gördük. Yaz mevsiminde... Aa, ama yaz daha yeni başladı.
Öyleyse öncelikle mevsimleri takvim üzerinden kontrol edelim.
Haklısın Rupi.
Dikkat et, odaklan.
iki bin on dokuz yılı bir Ocak'ta başlamıştı.
Hı? Ardından Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs'ı yaşadık. Yani kış ve ilkbahar mevsimleri bitmiş.
Şu anda da bir Haziran'dayız. Demek ki yaz mevsimi yeni başlıyor.
Hı?
Bu sene hangi mevsimi yaşamadık peki?
Ağaçların yaprakları kuruyup dökülmediğine göre.
Evet, sonbahar mevsimi olmadı.
İşte bu sorunu buldunuz kare takımı. Demek ki mevsim döngüsü tamamlanmamış.
Artık kesin olarak biliyoruz ki hala iki bin on dokuz yılındayız Bay Sayar.
Peki öyleyse yeni yıl balonları nasıl havalandı?
Belki de yeni yıl balonlarını bırakan makine arızalanmıştır Bay Sayar.
Ama bu imkansız. Bakımları düzenli olarak yapılıyor.
Ha?
Ha, merhaba arkadaşlar.
Pengi!
Pengi.
İşte bakımları yapan ustamız da geldi.
Pengi mi?
Pengi mi?
Yeni yılınız kutlu olsun kare takımı. iki bin yirmi yılınız çok güzel geçsin.
Yeni yıl balonlarını gökyüzüne sen mi havalandırdın Pengi?
Evet.
Aa.
Yeni yılın geldiğini herkese duyurmak için aceleyle gelip havalandırdım tüm balonları. Çok geç kalmadım değil mi?
Hmm. Ama henüz yeni yıla girmedik ki Pengi.
Aa, yeni yıla girmedik mi? Fakat nasıl olur? Bu sabah yeni yılımı kutlayan bir kart aldım bakın.
Ama burada bir Ocak iki bin on dokuz yazıyor.
Bu kart altı ay önce gelmiş Pengi.
Aa, posta kutuma bakmayalı altı ay olmuş demek ki. Ay, özür dilerim kare takımı.
Pengi.
Dünya güneşin etrafında döndüğünde tam bir yıl daha bitmiş. üç yüz altmış beş gün altı saat geçmiş. Yeni yıl gelmiş, hoş gelmiş. Dünya güneşin etrafında döndüğünde mevsimler başlamış bitmiş. Eski yıl ne güzelmiş, yeni yıl gelmiş, hoş gelmiş. Dünya güneşin etrafında döndüğünde tam on iki ay bitmiş. Mevsimler başlamış bitmiş, yeni yıl gelmiş, hoş gelmiş.
Sayın seyirciler, kare takımı bir karışıklığı daha çözdü ve gerçek tarih ortaya çıktı. Teşekkürler kare takımı.
Arkadaşlar, şimdi yeni yıla bir Ocak'ta girmiş olacağız değil mi?
Evet Kuti, bir Ocak'ta.
Kuti, Rupi, Kuti, Rupi,
Aypa, Enda, Aypa, Enda, hepsi birlikte kare, kare.